üç tane top geldi kaleye.
Well, that's a really good recovery, but he had to be there.
dört tane gol yedik sayın seyirciler.
Well, that went Well, maybe it was the right option.
Kazma! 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 Arda Güler! Olmadı.
Çok heyecanlı gitmiyor mu?
Valencia at onu, Valencia at onu. Anam anam anam. Anam gelme.
Mbappe.
Gelme!
Gel gel.
Gelme lan.
Moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
Fenerbahçe sen çok yaşa. Canım feda olsun sana.
It's Fenerbahce.
Geç, geç buraları. Geç kardeş, maça gel. Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Babiş. Babiş ve Tayfa'dasınız. Babiş ve Oğluşlar'ın Roblox'tan sonra ilk hikayelerinden biri FIFA. Evet kankalar. Biraz evvel Mimu Bey burada herkesi tokatladı. O zaman dedik rest dedik. Aldık Fenerbahçe'mizi. Mimu Bey de Paris Saint-Germain'i aldı. Bakalım mücadele nasıl sonuçlanacak? Geç baba geç bunları geç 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 buraları geç kardeş maça gel. Sen demek herkesi tokatlarsın ha Mimu Bey.
Az önce Babi işte bir, bir yarı oynadık, bir tane attım.
Öyle bir dünya yok, öyle bir dünya yok. Onu kabul etmiyoruz, onu saymıyoruz.
Tamam.
dört iki abisini yeniyordu, aldım çevireyim dedim, beş iki oldu, çeviremedik. Bir saniye şimdi abi, bir saniye hemen şurada. Siz de bu arada bir su mu için oğlum bak. Şş, gündüzleri gene sıcak ha. Evet sayın seyirciler, Fenerbahçe'miz, Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana.
Stuart Robson. And the kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion. It's Fenerbahce.
Under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
Oo, oo.
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
Ay Mbappe'yi kaçırma. Mbappe'yi kaçırma. Kaçırma. Aferin Perez.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Kadıoğlu her yerde oynuyor. Zayis. Verdi pasını Batshuayi, Arda Güler. Arda Güler Real Madrid'e gidecek mi?
And here's how the lineup looks for P S G.
Ah lan Ramos, Ramos, Ramos Gaddar gibi geldi, aldı orada topu.
Gianluigi Donnarumma is the keeper.
Eski Ramos olsa Arda Güler şu an.
Achraf Hakimi plays with Bernat as fullbacks. Marco Verratti.
Hastanedeydi.
Messi has to be ten feet behind two of these orange. Starts with Danilo Pereira in midfield.
Ay ne gerek var? Ne gerek var?
And the main striker today is Kylian Mbappe.
Evet kankalar. Ananey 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 Altay. Altay ne yapıyorsun Altay?
Now, what's the keeper playing at?
Aman aman aman.
Well, they managed to get away with it at the end, Stuart.
Aman aman aman.
Yeah,
Babiş az
Lan lan lan.
he's recovered it well, but that was a really poor mistake
kalsın oluyordu.
Ya çok baskılı oynuyor.
to start with.
Babiş çok
Oha ya lan Samuel.
Well, it's impossible to have Lionel Messi.
Slides past defenders, he's got that ability to run with the ball into open space.
Arda Güler de dikkat çekecek kardeş. O hocam falo.
He can pick out a pass, he can
Aa, ama
Hmm, hocam.
wriggle out of tight situations.
büyük takım lobisi gene iş başında kankalar.
He's the most creative player on the field today.
Üf. Gidiyor. Katil gidiyor.
Oh, great play.
Katil gidiyor. Oo, bir de direğe vurarak attı.
In it goes! That will do nicely for starters.
Direkt Babiş gol sevinci yapmayalım, video çok uzun olur.
First goal of the game.
Valencia.
Enden Vale.
Valencia.
Edin Dzeko büyüktür
Oh, top-notch piece of
Valenciaga.
Valencia.
Ah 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 Arda.
defensive judgment.
Ah Crespo.
Oh, you don't want to lose the ball in that position.
Zayis. Zayis yapma onu Zayis.
He's going forward well here.
Çok hızlı. Çok hızlı. Lan Crespo.
Crossed accurately towards the far post.
Uy.
Eşek iki oldu.
And another one! Two quick goals!
Ne oldu lan?
Babiş patates edecektin beni.
Will it turn out to be the two-punch knockout?
Bak ya Ramos'a bak, gaddar gibi bekliyor orada ya. İşte bu Arda Güler, istediğimiz hareketler bunlar.
Daha
Decent position.
Ya Zayis o nasıl pas?
But he did well to cut it out.
Allah aşkına o nasıl pas? Çıkartacağım şimdi yemin ediyorum seni ya.
Haberimi veriyorum.
İnce, çok ince. Oy. Oy.
Messi. Now with Danilo Pereira.
Arkadaş.
P S G looking dangerous, but a good piece of defending to bring it to an end.
Aa. Yemin ediyorum. Takım çok kötü.
Babiş sen bir şey söyleyeyim.
Uf, takım çok kötü.
E, Mbappe kaleyi bulursa önlemleri alın.
Sıçtık. Abi yemin ediyorum Arda. Bak çocuğum, sabrımı taşırıyorsun.
<laughs>
Hadi oğlum.
And he read it well defensively.
Crespo Reis vuruyordu, olmadı.
Özel şut benim için çok basit çünkü çok bekliyor çekmek için.
Sen direkt gol diyorsun değil mi?
Mbappe.
Uh. Rüzgar'ın oğlu.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Kaleci Altay!
Oh, a goal!
Ne yaptın Altay?
Üç oldu. Üç oldu.
And the goalkeeper.
üç oldu.
A- abim bu
Ay.
So the action continues.
skoru görünce çıldıracak.
It's been all P S G so far, and you sense there
Değil mi?
Dur bakalım, daha maç bitmedi.
could be extra punishment dished out.
Henüz her şey bitmedi. Daha henüz pes etmedi Babiş. Babiş'i pes ettirmek o kadar kolay değil.
Can he make it count?
Arda Güler! Arda Güler!
Geç geç.
Gol gol gol! Arda Güler yıldızımız. Attı, üç bir oldu.
Bizim bizim
Arda Güler mükemmel pas.
adamın pasları
Oh, great vision.
Mükemmel şut, gol!
Kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi.
Batshuayi!
ne oluyor?
üç iki oldu. Babiş geri dönüyor.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu gol izletilirdi aslında ama.
And the ball is moving again. three two.
Puskas Puskas.
Üs, Puskası aday ay bir gol. Ya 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 ya. Öyle olmaz ya. Yürüyerek gol atamazsın.
Can he finish?
Ya tabi tabi.
Pivotal moment defensively.
Hı. Mama var yer mi? Oy kötü pas. Ver pası. Bravo. Hadi Zayis.
Miha Zajc.
Vallahi satacağım seni yemin ediyorum. Bırak kadrodan çıkartmayı. Kadıoğlu. Kadıoğlu orada şovunu yaptı Kadıoğlu.
And he's beaten him here.
Daha önce yaptım bunu. Ah ah joystick'in azizliği, yemin ediyorum joystick'in azizliği elimden
Well, in the final analysis, it was good defending.
Be, benimki de kayıyor her zaman.
kaydı. Almamız lazım ya. Birazcık like atın la kanka. Biraz beğenin la. Bak ekipman alacağız.
Harbiden.
Bunlar hep para la. Like lazım la. Anam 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 anam. Musayi tut onu.
Messi.
Sırf hızından dolayı oynatıyoruz kanka.
Here's Mbappe.
Yoksa bu Mbappe tutulmuyor.
Oh, that's a really good run.
Tutulmuyor. Kaleyi görmemesi gerekiyor.
And a good challenge to bring that attack
Ah.
Görersen ben hep
to an end.
Ah.
Mbappe'yle atarım.
Anam anam anam. Anam gelme.
Mbappe.
Gelme.
Gel gel.
Gelme lan. Uy.
It's a perfect challenge.
Şimdi Willian Arao. Fenerbahçe'miz atağa kalkıyor. O nasıl pas Balenciaga'ya.
Hakim yatırdı.
Zayt'ın suyu ısınıyor.
Ferdi Kadioglu.
İyice ısınıyor. Şimdi gidiyor.
Çıkart abi. Kusura bakma yani. Kusura bakma Zayt. Ayıp. Yemin ediyorum ayıp. Yemin ediyorum ayıp.
Nasıl artık Mert Hakan'ı niye oynatmıyorsun?
Mert Hakan yandaş çünkü.
Their tracks.
Arda Güler. Ver onu. Ver onu.
Beautifully disguised ball.
At onu Valencia.
Valencia.
Valencia at onu Valencia at onu.
With danger.
Well, they really were.
Oh, he's lost possession.
Saçma. Şimdi Valencia.
He's got the right idea.
Valencia üç üç.
Geç.
Babiş geri döndü. Geç.
Geç.
Geç değil mi?
Maç daha bitmedi.
Maç daha bitmedi.
Ah, throw it.
Uy. Ya o nasıl taç ya? Taçtan git gol at, asist yaptı taçtan ya.
And Neymar. And it's still on for him.
Neymar girmeye çalışıyor.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult
Mükemmel bir müdahale. Katır tekmesi müdahalesi.
Hadi şöyle durun bakayım, şimdi katır tekmesini yiyeceksiniz.
Ah.
challenge.
Ya yüksek.
There is going to be stoppage time, but only the one minute.
Katır tekmesi istiyor. Katır tekmesi
Giving it a try.
Oo, bir şut.
istiyorsan Ramos sana yapsın.
And so it is the first half
Ve ilk yarı üç üç bitiyor kankalar.
Çok heyecanlı gitmiyor mu?
üç sıfırdan üç üçü geri buldu Babiş. Gerçekten de çok heyecanlı gidiyor. sıfır sekiz gol beklentisi. bir nokta dört gol beklentisi Mimu Bey Paris Saint Germain'le. Valencia biraz üzüyordu bizi ama golünü attı, bir tık affettirdi kendini.
underway then in the second half. And the two teams matching each other just
Ah Batshuayi.
Sen ilk yarıda üç yemenin sebebi çok kötü paslar attın.
about stride for stride.
Ah ya, ah ya, orada orada işte arada o bağlantıda bir problem var. Şimdi Arda verdi. Ah Batshuayi biraz daha etkili.
Excellent assessment of the situation at the back.
Marquinhos ne yaptın?
Biraz daha etkili ol Batshuayi.
Lan ne yapıyor bu?
<laughs>
He has time to play it over.
Balenciaga. Balenciaga girdi. Çıkart dedi.
Oh, he's left his marker for dead.
Crespo şimdi.
Kim helal.
Ya üstüne baktı.
Ya.
Arda Güler. Arda Güler olmadı.
Bu.
Dondurma. Dondurma.
Dondurma. Dondurma.
Helal de Danilo. Hayır. Çok heyecanlı.
How to beat your opponent and choose.
Arda Güler.
Well, disappointing end to the move.
Hadi oğlum, mükemmelsin çocuk. Mükemmelsin çocuk.
Can they do something positive on the counter-attack?
Şimdi mükemmel bir pas.
Bu nasıl pas ya?
Mükemmel bir pas.
Defenders need to cover.
Osayi Samuel girdi, verdi, Arda vur olsun, olmadı. Ah. Ah İsmail Yüksek iyi tuttun ama olmadı. Arao şimdi.
Well, the possession tells you everything.
Güzel karşıladık tekrar.
Nothing really to split between the two sides.
Willian Arao.
It's been an enthralling encounter up to now, with both teams playing some really good expansive football.
Yüksek. Ver pasını. Batshuayi verdi. Ferdi Kadıoğlu girdi içeri çekti.
You just wonder if the coach will be looking at that and how.
Yaptı ortasını.
They can tighten up at the back.
Nereye lan kardeş?
They're creating chance after chance right now.
Nereye lan kardeş?
And perhaps another
Neyse hala sizde var.
Arao.
chance in the making for them here.
Willian Arao'dan bir sert şut denemesi.
It all counts for naught.
Danilo. Ben de kendiminkileri yap.
Uy, belini kırdı.
Lionel Messi.
Messi.
Messi ne yaptı Messi?
Messi sen garip sen garip sen.
Lan!
Mbappe!
Vurdurmayın. Vurdurmayın.
Verratti. And the
İşte üç
İşte bu.
ball's gone.
İşte bu.
üç üç üç.
Hadi oğlum. Gol geliyor.
Bodies forward and the press looks on.
Dört geliyor. Ah lan Batshuayi.
Well, it fizzled out.
Ah lan Batshuayi. Bizi bitirdin oğlum sen ya. Bizi bitirdin sen ya.
Batshuayi kaç
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
gol attı
Hadi oğlum.
Lionel Messi.
farkındaysan. Messi.
Ay Messi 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 gidiyor Messi.
Chance to run at them.
Messi gidiyor Messi. Orada Türk'ün gücü Attila Szalai.
Mbappe.
Olmadı. Olmadı. Willian Arao gel oğlum oraya. Özür dileyin bu çocuktan gelsin dediler.
And lining it up.
Özür dileyin.
Just unable to take advantage of that developing situation.
Yolladık, ayıp ettik biz bu çocuğa dediler. Şimdi Willian Arao gidiyor. Willian Arao ile Fenerbahçe atağa kalktı. Verdi pasını.
It's an interesting pass.
Batshuayi, Valencia. Sevdiği toplar. Niye kestin koşuyu be çocuk?
And terrific defending to stop them progressing.
Ah. Ah. Aman aman aman. Aleley. Evet şimdi tekrar Fenerbahçe atağa kalkmak istiyor.
Helal.
Yorgunluk belirtileri var.
Hadi ki aldı.
Ay çok tehlike.
Oh, he's through here.
Çok tehlike. Çok tehlike.
Atarsın.
Babiş! Yedik golü.
Kilo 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 indi şimdi.
Yedik golü. Ya olmaz böyle bir şey ya. Olmaz böyle bir şey.
Well, a dramatic moment near the end, and
Tam momentumu yakalamıştık kanka.
Ama
Ama
that might
Mbappe
olmadı.
well be the
affetmez.
Mbappe affetmedi hakikaten de.
decider.
Allah affeder, Mbappe affetmez.
Bu değil.
Şimdi Osayi Samuel. Osayi Samuel.
And plenty of scope to be creative in that wide position.
Osayi Samuel. Osayi ne yaptın?
Well, a chip that went awry.
Kazma! Kazma!
Well, maybe it was the right option.
Kazma! Arda şimdi aldı verdi.
Batshuayi
Batshuayi ezdi topu. Çekti önüne.
wilting under the pressure, and now they try to go forward.
Aldı Batshuayi. Birinci rakibi, ikinci rakibi, üçüncü rakibi olmadı.
Well, the fans really wanting to shoot.
Bir yere yatıyor ya.
Oh, fine play, and maybe you can set something up.
Batshuayi olmadı.
They're clearly in the mood to make
Dondurma. Oraya bir zığ gelir.
Oha hocam!
Üü. Oraya bir zığ gelir.
Bak kırmızı kart
Paris
Ya ne fa
vermezsen.
Saint-Germain free kick.
kart bile yok. Evet dakika yetmiş sekiz kankalar. Acil bir gol bulmamız gerekiyor.
Well, no card, but the referee making it clear next time there will be one
Çok acil bir o.
Ya ben
shown.
Hata.
böyle pas hatasını.
Hadi Valencia, hiçbir şey yapmadım Valencia. Maç boyu yattım Valencia.
Showing a willingness to attack,
Dört bir gol
Ah
as they must,
attı ya.
Batshuayi ya. Ah Batshuayi.
given the circumstances, time running out.
Şimdi İsmail Yüksek. Verdi pasını Batshuayi.
Bas uzatmalar olsun ben.
dört dört.
Late on here, just look at the reaction.
Vallahi hiç affetmem babiş. Yakalarsam atarım, uzatmalarda sen beni patates edersin. Batshuayi şekil şükül yürüyüşünde yaptı. dört dördü buldu Fenerbahçe'miz.
Well, you don't get too many
Ay.
Ya
scorelines like this one.
Ay.
Four
Mbappe.
Arda Güler şoke.
four.
Ay.
Helal.
Anlamadı. Olmadı.
Mükemmel pas.
Olmadı.
İyi pas gol getirir.
Olmadı.
Vitor Pereira.
Hadi helal yapma.
Hayır, hayır, hayır.
P S G on the attack as the minutes tick away.
Hayır. Hayır, tut onu.
What can they do in the closing phase?
Herkes Mbappe'yi. Şimdi Willian Arao.
Üç bir.
Fenerbahçe'nin çocuğu.
Can they hit on the break?
Crespo verdi pasını.
Hayır.
Aldı pasını.
Hayır.
Crespo gidiyor.
Defenders need to cover.
Crespo vurdurmadılar.
Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end.
Vurdurmadılar Marquinhos.
Bak süper tut yüzünden bu arada.
Ah. Babam atamazdı ki.
Vitor Pereira.
Ay çok tehlikeli geliyor.
Oh, terrific pass.
Hadi Mbappe.
Ah Ferdi yapma.
Helal.
Ferdi yapma.
Helal.
İşte bu Altay. Bir tane tut artık Altay.
He did his job to begin with.
Bir tane tut sonunda
Sonunda.
Finally gathered by the keeper.
Altay. Üç tane top geldi kaleye.
Well, that's a really good recovery. He had to be sharp
Dört.
Dört tane gol yedik sayın seyirciler.
there.
Arda Güler'den zeka dolu bir pas.
Dört tane geldi.
Osayi Samuel.
Şimdi Samuel verdi pasını. Ya bu niye ben böyle yapıyorum ya?
Tries to lift it. Well, the keeper does his job.
Ben bunu niye bunu ben yapıyorum?
Well, nice.
Ben bayağı oldu değil mi? Ay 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 hayır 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 hayır.
Able to skip past his man.
Vurdurmayın, vurdurmayın olmasın. Dakika doksan olmasın.
Son dakika. Son dakikada.
They forged ahead.
Dakikada.
Olmasın.
And it might be the goal that gives
Oha.
Son dakika olmasın.
them victory.
Son dakika. Hadi son dakika babiş içinde.
Well, I must say I'd have to go back years to remember the last time I played a game with a
Ulan be, ulan be, bir kere de ye be Ramos. Bir tane de
<laughs>
scoreline of five four.
ye be.
Adama top gelmeyince eliyor ki.
Ah lan. Ah lan.
Hadi bir altı olsun.
Mbappe.
Olmasın, olamasın.
Olsun. Neyse yendim.
Ya böyle bir şey olamaz. Yenildik, yenildik kankalar.
And there's the final whistle, and we can confirm the victory for Paris Saint-Germain.
Mimu'yu yendi evet kankalar.
What did you think of their overall display?
Mağlubiyetle bitti ama videodan sonra devam edecek. Bırakmayacağım ben Mimu'nun yakasını.
Yes, Derek. Well, it could have gone either way, couldn't it? It was so competitive for much of the game.
Siz şimdi kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorumlarda aktif olmayı unutmayın.
But they kept pushing, kept believing, and probably deserved the winner in the end. A great result.
Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. See you kankalar.
Babiş abone olup like atmayı unutmasınlar.
Abone olup like atmayı unutmayın kankalar.
Press start.